Herkese selam. Bugün sizlerle kısır yapıyoruz. Hadi tarife geçelim. Derin bir kabın içerisine iki buçuk su bardağı ince bulgur koyuyorum ve yayılmasını sağlayıp üzerine sıcak su ekliyorum. Üstünü kaplayacak şekilde eklemeniz yeterli gelecektir. Ağzını kapatıp kenarda bekletiyoruz. Bu sırada malzemeleri doğrayabiliriz. İlk olarak bir tutam maydanoz, bir tutam tereotu, birazcık biber. Miktarlarınızı siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz yeşil soğan kullanıyorum. Kuru soğan çabuk bozulmasına sebep oluyor. Bu yüzden yeşil soğan tercih ettim. iki üç dal nane, üç adet orta boy salatalık, beş altı yaprak marul, iki adet orta boy domates. Domatesi farklı bir kaba alıyorum ve suyunu süzüyorum. Kornişon turşu. Onu da tabağa aldıktan sonra artık yapımına geçebiliriz. Islattığımız bulgurun içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı sumak, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı toz biber ilave ediyorum ve bir yemek kaşığı salça. Salçayı kavurmadan koydum. Hepsini karıştırıyorum ve üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Birazcık nar ekşisi ve birazcık limon suyu ilave ediyorum. Miktarları tamamen size kalmış. Bunları da iyice karıştırdıktan sonra artık yeşillikleri ekleyebiliriz. Önceden doğramış olduğumuz malzemelerin hepsini alıyoruz ve karıştırıyoruz güzelce. Bunlar karıştıktan sonra diğerlerini ekliyorum. Bunların da öbür malzemelerle bütünleşmesini sağlıyorum. En son olarak domatesleri ekleyeceğim. Domatesin suyunu mutlaka süzün. Yoksa suyunu salar ve lapa hale getirir. Bu da çok istediğimiz bir görüntü değil. Ve artık kısır servise hazır. Herkese afiyet olsun. Daha fazla tarif için takipte kalın. Hoşça kalın.